Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stick War Legacy var oynuyoruz ama hileli arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hızlıca hızlıca başlayalım arkadaşlar. Hangi mod oynamamı istiyorsanız arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra moduna girdim arkadaşlar. Süper ölüm maçı. Arkadaşlar burada devimizi fırlayacağız. Bunu da fırlayacağız. Herkese zaten gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada benim sesim çok fazla geliyorsa arkadaşlar söyleyin. Full de başlıyoruz arkadaşlar. Hem madenci. 3 tane de bastım arkadaşlar. Sesim geliyorsa arkadaşlar çok güzel ama gelmiyorsa bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Saldırın. Şuna bastığımda var ya ortalık yıkılıyor. Yıkılıyor, yıkılıyor. Bastım, yıkıldı ortalık. Yeri çatlattık. Ve içinden bir sürü zombi çıktı. Zombiler deve saldırın. Saldırın devler. Niye bu kadar yavaşız biz? Büyücülerden hızlı mıyız bilmiyoruz. Bastım. Aksesuarı gibi bir şey olan şeyi. Ben öldüreyim lütfen deve. Devi lütfen ben öldüreyim lütfen dedim ama ha, ben öldürmüşüm arkadaşlar deve. Bunu da ben ya şu büyücü öldürmek istiyorum. Ama öldüremiyorum. Çok hızlı. Biz büyücüden bile daha yavaş herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz 3 tane devimiz var arkadaşlar. Veya 4 tane arkada devimiz var. Ben büyücüyü öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Büyücü hasar yemiyor. Ve öldürdük arkadaşlar büyücüyü. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bunu hilesiz de hiç, hiç, hiç öldüremiyordum arkadaşlar. Ama kostümlerim sayesinde öldürebilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bundan bastım ve bundan bastım. Arkadaşlar, sadece bu iki özellik kullanabilirim. Madenci telaşı ve kırbaç arkadaşlar. Sadece bunları kullanacağım. Ama bu ne ya? Ya bu bizi ölür ama ya. Bir git ya, bir git, hemen de geliyorsun ya. Ya bu ne ya? Hemen de gelmeyin. Gelin buraya, gelin. Yoksa gelin. Yoksa gelin. Yoksa gelin. Yoksa gelin lan. Yoksa gelin. Yo. Gel lan buraya. Öldürdüm arkadaşlar. Zombi çıkacak, ben de ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlarımı ben öldürüyoruz lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir sürü zombi oldu arkadaş. Sen saldırma. Ben de öldüm arkadaşlar. Zombiler saldırıyor. Ben zombiler bir tane seni öldürdüler. Ya zombiler de bayağı güçlü bu arada. De bastım bir tane. Dev yerde. Hala yiyor mu lan? Yiyor. Hala yiyor. Gel lan o zaman, gel lan. Dev görünce korktu arkadaşlar. Dev gibi büyük devimiz var ya arkadaşlar. Öyle korktu. Arkadaşlar dev gibi devimiz. Gel buraya. Gel. Gelin buraya. Gel gel gel. Aa, çok güzel vurdum ama değil mi? Bunu da ye. Hile yapma lan. Hile yapıyorsun lan diyor bize. Gel lan buraya. Arkadaşlar biz niye onun hasar yiyoruz? 20-20 hasar yememiz gerekmiyor mu arkadaşlar? Herhalde çok güçlüyüz arkadaşlar. Ondan dolayı onun hasar yiyoruz. Arkadaşlar bütün madencilerini öldürdük. Şu madenciyi de öldürsem ya. Bir çıktı kalmıştı arkadaşlar. Bir çıktı kalmıştı. Ölüyorum. Haydi. Sana Bitir. Demin cüce adına vuramıyoruz arkadaşlar. Ha, çatta oh çular bize vuramıyordu. Arkadaşlar ben de bıraktım artık zombiler öldürsün arkadaşlar. Zombiler öldüremiyorlarsa yok artık. Neye? Hepsi iki vurdu ve yendiler arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar. Birinci biz olduk arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı, zil tuşuna atarsanız hemen yeni attığım videodan bir salise içinde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ve turnuva modunun zor modda istiyorsanız arkadaşlar 7 tane abone gelsin arkadaşlar. Ve bu videomu tamı tamına 27 kişi izlesin arkadaşlar. Hadi hepinize bay bay.